Merhaba arkadaşlar, ben Melih Hoca. Bugün sizlerle 6. Sınıf Fen Bilimleri dersi 1. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık videosunu çekeceğiz. Burada Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu açık uçlu sorular var. Bu soruların çözümlerini birlikte yapmış olacağız. Hadi zaman kaybetmeden başlayalım. İlk sorumuz bize diyor ki bir tutulmayla ilgili yapılan etkinlikte gök cisimlerini temsil eden nesneler numaralanarak aşağıda verilmiştir. Yapılan etkinlikle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. A'da gerçekleşecek tutulmanın adını yazınız. Şimdi ışık kaynağı verilmiş. Işık kaynağı bizim için güneş. Diğerlerine göre en küçük cisim, en küçük cisim verildiyse ay ve orta büyüklükteki cisim, bu da neyi temsil edecek? Bu da dünyayı temsil edecek. O zaman ayın ortaya girdiği tutulma, bunun adı güneş tutulmasıydı. Çünkü biz dünyadayız. Dünyadan baktığımızda ay ortaya girdiği için güneşi göremeyeceğiz ya da belirli yerlerinden gözükmeyecek dünyanın. Bu tutulma güneş tutulmasıydı. Bu nesnelerin hangi gök cisimlerini temsil ettiğini yazınız. 1 numaralı nesnemiz güneş olarak söylemiştik. 2 numaralı yapı ay olarak adlandırılmıştık. 3 olarak gösterdiği yapı da dünyayı temsil ediyor demiştik. İlk sorumuzun cevabı bu şekilde olacak arkadaşlar. İkinci sorumuz. Destek ve hareket sistemi ile ilgili verilen tablodaki boşlukları uygun örnekleri yazınız. Şimdi hemen çeşit diyor. Uzun olana burada kol örneği yazabilirim. Kısa olana bilek kemiklerine örnek verebilirim. Yassı olana kafatası diyebilirim. Burada artık kaslara geçmiş. Burada yine kol kası diyebilirim. Düz kasa mide kası diyebilirim. Kalp kası adı üstünde kalp olacak. Bu şekilde örnekler verebiliriz. Farklı örnekler de verebilirsiniz. Örneğinizin dikkati, yani örneğinizin doğru olmasını dikkat etmeniz yeterli. Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuza baktığımızda aşağıda kanı oluşturan yapılar ile ilgili bazı bilgiler sembollerle gösterilmiştir. Bu bilgilerin hangi yapılara ait olduklarını sembollerin karşısına yazınız. İlk sembolümüze baktığımızda oksijen ve karbondioksit gazlarını taşır. Bunu taşıyan yapımız al yuvardı. İkincisi damar yaralanmalarında kan kaybını önler. Bu da kan pulcuklarıydı, pıhtılaşmayı sağlıyordu. Üçüncüsü vücudu mikroplara karşı korur. Koruyan yapımız akyuvardı. O zaman akyuvar yazmamız gerekecek. Ve son yapımız içerisinde besin içerikleri ve su bulunan kanın sıvı kısmıdır. Bu da kan plazmasını oluşturuyor.
Cevabımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, solunum sistemine ait bazı yapı ve organlar numaralanarak verilmiştir. 1 numaralı yapımız burun. 2 numaralı yapımız soluk borusu. 3 numaralı yapımız sağ ve sol olmak üzere akciğerlerden bahsetmiş. O zaman bize diyor ki A'da numaralanmış yapıların adlarını yazınız. O zaman 1 numaralı yapımız burundu. 2 numaralı yapımız soluk borusuydu. 3 numaralı yapımız da akciğerdi. Sıradaki sorumuza geçelim. Bu 4 numaralı sorunun bir de B öncülü var. B'ye baktığımızda numaralanmış yapıların solunumdaki görevlerinden bir tanesini yazınız. Burnun görevi havanın temizlenmesini sağlamak. Burnun içerisinde 3 tane yapı vardı. Bu yapılar kıl vardı, mukus vardı ve damar dediğimiz yapılar vardı. Kıllar havada bulunan bu toz taneciklerin tutulmasını sağlıyordu. Mukus nemlendirilmesini sağlıyordu. Damar da ısıtılmasını sağlıyordu. 2 numaralı yapımız soluk borusu. Havanın akciğerlere iletilmesini sağlar. Kıkırdaksı bir yapıya sahipti. Havanın akciğerlere iletilmesini sağlıyordu. Akciğer burada havadaki oksijenin kana geçmesini sağlar. Bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Boşaltım sisteminin yapı ve organları ile ilgili bir görsel verilmiştir. Görseli kullanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. A'da kanın süzüldüğü organı 1 ile göstererek karşısına adını yazınız. Kanın süzüldüğü organ şu 2, 1. 1 ile gösterdik. Bunun adı böbrek. Vücudumuzda 2 tane böbreğimiz var. Sağda ve solda olmak üzere. B'de diyor ki idrarın vücuttan uzaklaştırıldığı yapıyı 2 ile göstererek karşısına adını yazınız. Bu 2 dediğimiz yapı. Bu da ne olacak? Üretra dediğimiz yapı olacak. Burada Hemen bu yapıları şöyle geri kalanlarını da tekrardan hatırlamak, anımsamak istersek şu yapımız bu üreterdi. Şu kısımda bu da mesaneydi. Yani idrar kesesiydi. Cevabımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Altıncı sorumuz. K cismine şekildeki F1, F2, F3 ve F4 kuvvetleri aynı anda etki edecektir. Buna göre K cismine etki eden bileşke kuvvetin tabloda verilen özelliklerini bularak ilgili yerlere yazınız. Bölmelendirilmiş alanda her bir bölme 1 Newton'dur diyor. F1 aşağı doğru çekiyormuş. Aşağı doğru çeken kuvvet 1, 2, 3, 4. O zaman bunu aşağı doğru çeken kuvvet 4 Newton. Bunu yukarıya doğru çeken kuvvet F3, 1, 2. Yukarıya doğru bunu çeken de 2 Newton'luk bir kuvvet. O zaman bu 2 bunun ikisini götürür. Burada ne kalır? 2 Newton'lu aşağı doğru çeken bir kuvvet kalır. Buraya baktığımızda F2 kuvveti 1, 2, 3. F2 3 Newton'la 3 Newton'la batı yönünde çekiyor. F4 1, 2, 3. F4 de 3 Newton'la bunu doğu yönünde çekiyor. Bunlar birbirinin etkisini götürdü. O zaman en son değer olarak ne kaldı? 2 Newton. Yön aşağıydı. O zaman aşağı güney olduğu için yönümüz güney olacak. Doğrultu o zaman kuzey-güney doğrultusu olacak. Kuzey, güney. Büyüklük 2 Newton şeklinde olacak. Unutmayın arkadaşlar, aynı yönlü olanlar toplanıyordu. Zıt yönlü olanlar çıkarılır. İşlemimizde bunu göz önünde bulundurmamız gerekecek. Sıradaki sorumuza geçelim. 7. soru, görseldeki bisikletli başlangıçta dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde hareket etmektedir. Bu bisikletiye görselde verilen F kuvveti uygulanacaktır. A'da bisikletlinin başlangıçta nasıl hareket ettiğini yazınız. Bisikletli başlangıçta sabit süratle hareket eder.
Sabit süratli hareket eder. Niye? Başlangıçtaki kısım dengelenmiş kuvvetin etkisinde, dengelenmiş kuvvetin etkisinde olduğu için sabit süratli bir hareket. Bisikletlinin hareketine F kuvvetinin etkisini açıklayınız. F kuvveti etki ettiğinde artık ne yapar? Sürati artmaya başlar. Sürati artar. Bu noktada başlangıçta sabit süratli hareketi vardı. Artık dengelenmemiş bir kuvvetin etkisine dahil olduğu için ne yaptı? Sürati artış gösterecek. Sıradaki sorumuza geçelim. 8. soru. Bir aracın hareketi boyunca aldığı yolun zamana göre değişimi aşağıdaki gibidir. Buna göre aracın yol zaman grafiğini çiziniz. İlk olarak hemen bir tane grafik aşamasını oluşturmaya çalışalım. Şurası bizim yolumuz olsun. Yolumuzu ne cinsinden verelim? Kilometre. Şurası da bizim zaman çizelgemizi göstersin. Şimdi başlangıçta başlangıç noktası, o zaman başlangıç noktası bizim şu noktamız başlangıç noktası. Şurada 2 saat dediğimiz 4 saat, şurada 6 saat, 8 saat ve 10 saatlik mesafeler var. 2 saatte ne kadar yol gitmiş olacağız? 2 saatte bizim gittiğimiz yol, şuraları da yazarsak, şu 30 kilometre, 60 kilometre, 90 kilometre, 120 kilometre ve 150 kilometre. Şimdi 2 saatte ne kadar gitmişti? 2 saatte 30 gitmişti. 4 saatte 60 gitmişti. 6 saatte 90 gitmişti. 8 saatte 120 gitmişti. 120 gitmişti. Burada 10 saatte de ne yapmıştı? 150 kilometre mesafe gitmişti. O zaman şeklimiz ne olacak? Şöyle düz şekilde yukarıya çıkar olacak. Yolları şuraya yazdık. Zamanları buralara yazdık. Kesişimlerini aldık. Kesişimlerini aldığımız noktadan yukarıya doğru çizdik. Şöyle düz bir çizgi oluşmasını bekliyoruz arkadaşlar. Evet, senaryo 2 kısmına geçtik arkadaşlar. İlk sorumuz ay tutulması olayını model çizerek açıklayınız dedi. Şimdi modeli çizmeye başladığımızda ilk olarak güneşi çizmemiz gerekecek. Burada modeli neye göre çizeceğiz ona da bakalım. Ay gözükmeyecek, yani ay tutulacak. O zaman güneş olacak. Ortada dünya olacak. Diğer uçta da ne olacak? Ay dünyanın ortada olduğu. Bu bizim güneşimiz. O zaman şuraya bir dünyamızı çizelim. Bu dünya. Dünyanın bulunduğu konumun arkasında da ne olacak? Ay dediğimiz modelimiz olacak.
Bu kısımda ay tutulma modelini bu şekilde gösterebiliriz. İkinci sorumuz, soluk alıp verme durumlarından birine ait görsel verilmiştir. Görselden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. A'da bize diyor ki görseldeki durumu belirleyerek yazınız. Görseldeki durum nefes alma durumu. O zaman burada nefes ya da soluk alma. Burada nefes ya da soluk alma durumu söz konusu. Burnunda ne yapmış? Havayı çekmiş. Zaten burada dikkat ettiğimizde B'de diyor ki bu durum sırasında gerçekleşen olaylardan 3 tanesini yazınız. O zaman burada hemen yazalım. Diyelim ki akciğerler hava ile dolar. Akciğer hava ile doluyorsa akciğerin hacmi artar. Diyafram düzleşir. Diyafram düzleşir. Göğüs kafesi büyür. Ya da şurada genişler de diyebiliriz. Daha doğru bir ifade olur. Göğüs kafesi genişler. 3 tane istiyordu. Hemen 4 taneyi buradan oluşturmuş olduk arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, şekildeki cisme sürtünmesiz bir ortamda F1 ve F2 kuvvetleri etki etmektedir. Buna göre cismin zıt yönde hareket edebilmesi için zıt yönde dedi. Uygulanması gereken kuvvetin yönünü yazınız. Burada F neti bulmak istersek 7 Newton'la doğuya doğru çekiliyor. 3 Newton'la batıya doğru çekiliyor. O zaman 4 Newton'la bu cisim ne tarafa doğru hareket eder? Doğuya doğru hareket eder. O zaman zıt yönde hareket etmesi için ne tarafa doğru kuvvet uygulamam lazım? Benim batı yönünde kuvvet uygulamam lazım. Uygulanması gereken en küçük kuvvet kaç Newton'dan büyük olmalıdır? Burada 4 Newton'dan büyük olmalıdır. Burada 4 Newton olursa cisim durur. 4 Newton'dan küçük olursa doğu yönünde devam eder. 4 Newton'dan büyük kuvvet uyguladığımızda artık ne yapar? Batı yönünde hareket etmeye başlar arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Dördüncü soruda bize diyor ki aşağıda bazı cisimlerin hareket durumları numaralanarak verilmiştir. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Bu hareket durumlarından dengelenmiş kuvvetin etkisinde olanların numaralarını yazınız. Dengelenmiş. Bu hareket durumlarından dengelenmemiş kuvvetin etkisinde olanların numaralarını yazınız diye söyledi. Dengelenmiş neydi? Cisim ya duruyordu ya duracak ya da ne yapacak? Sabit süratle hareket edecek.
O zaman hemen bakalım. Dengelenmiş olanlara şöyle işaret, yani şu işareti, dengelenmemiş olanlara da şu işareti koyalım. Sıranın üzerinde duran silgi, bu dengelenmiş kuvvetin etkisinde. Sabit süratle hareket eden gemi sabit süratle diyor. Evet, dengelenmiş kuvvet. Kaleye atılan futbol topu dengelenmemiş. Durağa yaklaşan otobüs dengelenmemiş. Fren yapan araba dengelenmemiş. Dağdan aşağı yuvarlanan kaya dengelenmemiş. Tavanda asılı avize dengelenmiş. Saatin yelkovanı sabit hareket ettiği için, sabit süratle hareket ettiği için dengelenmiş kuvvetin etkisinde. O zaman dengelenmiş olanlara tik atmıştık. O zaman 1, 2, 7 ve 8 numaralı hareketler. Bunlar dengelenmiş. Dengelenmemiş olanlar da 3, 4, 5 ve 6 numaralı hareketler olacak. Beşinci sorumuz. K ve M araçlarının sürat zaman grafikleri aşağıdaki gibi. Sürat M, K'den daha süratliymiş. Farklı noktalardan harekete başlayan K ve M araçları görseldeki A noktasından aynı anda geçmişlerdir. A'dan aynı anda geçmişler şu. Buna göre araçların harekete başladıkları noktanın A noktasına olan uzaklıklarını karşılaştırın. Yani ilk başlangıç noktalarını karşılaştırmamızı istiyor. M'nin sürati daha fazlaydı. O zaman şurada M'nin sürati büyük K'nin süratinden olacak. Bu ne? Süratlerini yorumlayacak olursak. Burada sürati fazla olan önde olsaydı M, o zaman daha süratli olduğu için daha fazla gidecekti. O zaman M'nin geride olması lazım. O zaman M noktası daha geride, K noktasının daha önde olması lazım. Çünkü sürati azdı. Az olan az mesafe, çok olan çok mesafe alması gerekecek. Uzaklıklarını karşılaştırdığımda M'nin uzaklığı büyük, K'nin uzaklığı şeklinde olacak arkadaşlar. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu soruları birlikte çözdük. Gireceğin sınav ve sınavlarda başarılar dilerim. Umarım her şey gönlünce olur ve sınavdan istediğin yüksek notu almış olursun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoş kalın.